Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karışık etli dolma tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle biber dolmalarımı bu şekilde baş parmağımı sap kısmına bastırarak çıkarıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi karışık dolma tarifi vereceğim. Üzüm yaprağı, kabak, patates ve dolmalık biberden oluşan çok lezzetli, tam tutan ölçülerle yapacağız. Evet, biberlerimin çekirdek kısmını çıkardıktan sonra şimdi kabaklarımı elma soyacağıyla bu şekilde oyuyorum ve daha sonra tatlı kaşığıyla içini incecik şekilde çıkarmaya devam ediyorum. Evet, kabağı oyduktan sonra çatalla da bu şekilde dışına çizikler atıyoruz. Biliyorsunuz bu desen olmazsa olmaz. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Burada sebze miktarını ve iç harcını ailenizin genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kabakları da oyduktan sonra ayıklamış olduğum biberlerin çekirdek kısmını bu şekilde koparıyorum ki kapak görevi görsün. Şimdi aynı elma oyacağıyla patateslerimizi oyuyoruz. Bunu direkt sonuna kadar götürüyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde gayet rahat çıkıyor. İki tarafının da açık olduğuna takılmayın. Zaten iç harcımız etli olduğu için asla taşma falan olmayacaktır. Evet, sebzelerimi ayıklayıp yıkadıktan sonra şimdi iç harcını hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için rondoma 1,5 soğan, 1 adet kırmızı kapya biber, 1 diş sarımsak alıyorum ve incecik kıyıyorum. Kıymış olduğum soğan ve biberlerimi boş kabıma alıyorum ve geri kalan malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Evet, bunun için 250 gram kıyma, 2 çay bardağı yıkamış olduğum pirinç, yarım çay bardağı bulgur, 1 yemek kaşığı domates salçası, bir yarım yemek kaşığı biber salçası, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 tatlı kaşığı 7 türlü baharat ve 1 tatlı kaşığı reyhan ekledikten sonra 1 çay bardağı yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ olmak üzere ekliyorum. Bir çimdik de şeker ekledikten sonra bu şekilde bütün harcı karıştırıyorum. Bu aşamada ben el lezzetine inandığım için elimle yoğurmayı tercih ediyorum. Dilerseniz siz kaşıkla karıştırabilirsiniz. Evet, iç harcını hazırladıktan sonra şimdi dolmalarımızı doldurmaya geçiyoruz. Tenceremin alt tabanını bu şekilde yıpranmış üzüm yapraklarıyla döşedim ki yanmaya karşı korusun. Evet, şimdi biberlerimizi tatlı kaşığı yardımıyla bu şekilde dolduruyoruz. Burada içinin pişme kıvamını belirlemek için eğer az pişmiş seviyorsanız, yani böyle dişe gelecek şekilde pirinçleri seviyorsanız çok sıkı doldurmanızı tavsiye ediyorum. Az pişmiş sevmiyorum, pirinçler çok şişsin istiyorsanız da seyrek doldurmanızı ve bastırmamanızı tavsiye ediyorum. Bu aşamayı biberler ayıklarken yapıyorduk ama ben unuttum. Bu şekilde biberlerin dik durmasını, yıkılmamasını istiyorsanız eğer düz durması için altından bıçakla küçücük kesiyoruz. Evet, biberlerimi doldurdum. Şimdi kabaklarımı da üstten birer parmak boşluk kalacak şekilde dolduruyorum. Evet, en son olarak patatesleri de bu şekilde doldurduktan sonra tencereme yerleştiriyorum ve üzüm yapraklarını sarmaya geçiyorum. Bu arada patatesi doldururken sıkı doldurmanızı tavsiye ediyorum ki pişme esnasında çıkma olmasın. Evet, tezgahın üstüne yapraklarımı serdikten sonra iç harcımı bu şekilde yapraklarımın üzerine yerleştiriyorum ve güzelce sarıyorum. İç harcını bir tatlı kaşığı koymanız yeterli olacaktır. Gerçi bu yaprağın büyüklüğüne göre de değişkenlik gösterebiliyor. Evet arkadaşlar, yapraklarımı sardım. Dolmalarımı da doldurduktan sonra şimdi patateslerimizin içlerini bu şekilde boşluklara yerleştiriyorum ve sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz.
Evet, iç harcı hazırladığım kabımı yıkamadan yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçası ekledikten sonra iç harcına dökmeyi unuttuğum nar ekşisini de ekliyorum ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdıktan sonra kaynamış olan suyumla açıyorum. Bu aşamada sosuna ben tuz koymuyorum özellikle, çünkü yaprak da olduğu için içinde ve yapraklar da tuzlu salamura olduğu için tuzunu dengelemesi için koymuyorum. Ama sizin yapraklarınız tuzsuz olacaksa ya da yaprak koymadan karışık dolma yapacaksanız ya da hiç yapmayacaksanız bir tatlı kaşığı tuz koymanız yeterli olacaktır. Evet, biberlerimin yarısına kadar sosumu doldurduktan sonra sarma olan kısmı bu şekilde ağırlık yapması için tabak yerleştiriyorum ve kapağını kapatıp tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. İlk etapta yüksek ateşe açıp kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp dolmamızın yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarımız pişti. Bakın, kabakların olduğu kısma pirinçlerimiz gayet güzel şişmiş ama taşmamış kesinlikle. Biraz soğuduktan sonra şimdi servis yapıyoruz. En zor pişenden alıyorum. Önce patates, daha sonra kabak. Şimdi içini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Patates hemen dağıldı. İçini de böyle tam benim istediğim gibi ne çok pişmiş ne de az pişmiş. Böyle tam dişe gelir kıvamda oldu. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka bu şekilde yapın ve sevdiklerinize paylaşın diyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.